Seyir Hidrografi ve Oşinografi Dairesi Başkanlığı tarafından yapıldı. Yavuz Sondaj Gemisi 18 Ağustos 15 Eylül tarihleri arasında Kıbrıs Adası'nın güneybatısında sondaj çalışmaları yapacak. Ertuğrul Bey, Osman Bey ve Orhan Bey gemileri de Yavuz Sondaj Gemisi'ne destek için sahada olacak. Belirlenen koordinatlarda yaklaşık bir ay doğalgaz ve petrolün izi sürülecek. Türkiye Navtex duyurusunda çalışma sahasına girilmemesi şiddetle tavsiye olunur notuyla uyarıda bulundu. Daha önce Türkiye, Doğu Akdeniz'de Oruç Reis, Ataman ve Cengiz Han isimli gemiler için Navtex ilan etmişti. Sismik çalışmaların yapılacağı Navtex, 10-23 Ağustos tarihleri arasında geçerli olacak. Akdeniz Kalkanı Harekatı'na katılan Kemal Reis Fırkateyni de Kıbrıs açıklarında araştırmalarda bulunan Barbaros Hayrettin Paşa gemisine refakat etmeye başladı. Kemal Reis'in Akdeniz'de Kıbrıs Adası doğusunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sahil Güvenlik gemileriyle gerçekleştirdiği deniz eğitimleri sonrası görevine başladığı belirtildi. Kemal Reis Fırkateyni, Oruç Reis araştırma gemisini taciz eden Yunan fırkateyni Limnos'u engellemişti.